Biraz düzgün ol sen de.
Evet, Özgür kendini nasıl ovdursam diye yer arıyor arkadaşlar. Bu arada kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Ben yapıyorum.
Mete'den duramadığımız için.
Ben de çiğ köfte yapıyorum yiyecek misin?
Araba mı kullanıyorsun sen? Ha?
Evet, Metehan şu an babasının ayaklarıyla robotçuluk oynuyor.
İyiyim bari.
Biz dışarı çıktık. Ee, aslında çocuklar bisiklet binsin diye çıktık ama hava bayağı soğuk ve rüzgar esiyor. O yüzden şimdi arabaya bindik. Turlayacağız. Ondan sonra tekrar eve geleceğiz. Bugün daha bir şey yapmadık. O yüzden videoyu da açmadım. Dedim ki videoyu da açayım. Vlog'a da başlayalım. Az önce Zehra'la telefonla konuştuk. Büyük bir ihtimal onlar gelecek. Yani şimdilik durum böyle. Bu arada soranlar olmuş ne bayramı diye. Bugün biliyorsunuz ki bayram. Bugün günlerden pazartesi. Ama her yer kapalı. Ve bugün burada Nationalfeiertag, Türkçesi nasıl oluyor?
Cumhuriyet Bayramı gibi bir şey. Yani herhalde Nationalfeiertag. Evet, Cumhuriyet Bayramı. Avusturya'nın Cumhuriyet Bayramı. Ee, o yüzden bugün her yer kapalı. Pazartesi. Ve bir Allah'ın kulu doğru düzgün sokakta yok dediğim gibi. Zaten bu aralar bayramları bitmez. Yılbaşı falan da geldiği için yok işte o bayramı, yok bu bayramı. on birinci ayda da bayram var.
Kartın kırıldı.
Nasıl? Ah, soppa. Yenisini isteyeceğiz mecbur. Onunla para çekemezsin.
Kalır mı kart acaba?
Kalır tabii.
İstiyoruz.
Evet, Özgür hesap kartını kırmış.
Ben kırmadım ya.
Kırılmış yani. Kırmış dediğime bakmayın.
Hemen kırmış diyor.
Hemen de alınıyor bugün. Alınganlığı üstünde.
Biz aldık bunu sana. Anne.
Hı?
Sana aldık bunu.
Ne o?
Sana aldık bu.
Evet. Ee, bankomat kartını kırmış. Kırılmış daha doğrusu. Tam da kenarı büyük bir ihtimal para çekerken kalır yani içinde tahminim. Denemek lazım. Nasıl olsa mecbur yenisini isteyeceğiz.
Anne. O da Şiman da çekmiş.
O değil, yenisini istemek de burada otuz beş euro. Yeni kart.
Biz orada gideceğiz.
Tarihi gelmeden değiştirdiğiniz zaman aa, ücret talep ediyorlar.
Ya.
Gitmeyeceğiz, sonra geleceğiz.
Daha üç sene var. yirmi üçüne kadar. iki bin yirmi üç.
Yapacak bir şey yok.
iki bin yirmi üç.
Ay öyle yani.
Öyle.
Her neyse.
Her neyse gidiyoruz.
Ay bu komandası bu. Evet. Ay o bana bu.
Ne yapıyorsun?
Bana.
Bana da Bacağımdı, ben değildim.
Ben de sana. Dur. Ben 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 yapacağım.
Tamam sen. Sen de koş, dur dur dur. Hadi bir, iki, üç.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Evet. Bak. Bak anne. Mesela ben yapacağım. Sen bu. Ben sen aynı sabah.
Hadi oynayın.
Ben alıyorum. Hayır, hayır. Kafası. Anne bak. Böyle kaç. Bak şöyle kaç.
Gidiyor mu Mert?
Baksana.
Nereye ya?
Ben de bak şöyle.
Yılbaşında.
Pazartesi, salı, salı Çalış, çarşamba çalış.
İnşallah. Almancadan da getireceksin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere az önce Mertler buradaydı. Kardeşimler, kardeşimler, <laughs> kardeşim gel. Ondan sonra da Oğuzhan'la biraz Almanca çalıştık. Çünkü Almanca sınavı yaklaşıyor. Ondan sonra bu arada yazıcımı indirdim az önce. Yazıcımdan bir şeyler çıkartacaktım. Ama yazıcım çalışıyor ama yolladığım Auftrag'ı yapmıyor. Yani çıkartmak istediğim şeyi çıkartmıyor. Bilmiyorum neden öyle oldu. Eğer başına gelen varsa, yani sayfa miktarı falan aynı çıkartıyor ama yazılar üstüne çıkmıyor. Um, patroneleri var içinde. Yani renkleri falan içerisinde var ama çıkmıyor. Bilmiyorum ne oldu. Um, ve lazım şu anda. Gerçekten lazım. Her neyse, bugün fazla bir şey çekmedim. Bugün bir şey de yapmayacağım daha. O yüzden bu vlogu büyük bir ihtimalle yarın devam ettireceğim. Ee, saat çünkü beşe geliyor ve hiçbir şey yapmayacağım daha. Bugün yemek falan da yapmadık. Sabahtan bir şeyler yedik. Ondan sonra öyle atıştırdık. Özel bir yemek yapmadık yani. O yüzden yemek de çekmedim. Yani her neyse, ben şimdilik burada kapatıyorum. Ama hemen ardından yeni bir güne başlıyoruz.
Aparat me baby, te extraño mucho, baby. No me dejes solo, baby. Realmente necesito. Aparat me baby, te extraño mucho, baby. No me dejes solo, baby. Realmente necesito. Estoy aquí a tu lado, para estar aquí a tu lado. Estaré parado aquí a todavía, perdóname. Estoy aquí a tu lado, para estar aquí a tu lado. Estaré parado aquí a todavía, perdóname. Aparat me baby, te extraño mucho, baby. No me dejes solo, baby. Realmente necesito. Aparat me baby, te extraño mucho, baby. No me dejes solo, baby. Realmente necesito.
Emucanente, no, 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 no. Dejando, no, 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 no. Te necesito, to, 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 to. Te amo. Emucanente, no, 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 no. Dejando, no, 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 no. Te necesito, to, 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 to. Te amo. Abrázame, baby. Te extraño mucho, baby. No me dejes solo, baby. Realmente necesito. Abrázame, baby. Te extraño mucho, baby. No me dejes solo, baby. Realmente necesito. Estoy aquí a tu lado, para estar aquí a tu lado. Estaré parado aquí a todavía, perdóname. Estoy aquí a tu lado, para estar aquí a tu lado.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Gördüğünüz üzere ben yemeğimi yaptım. Sadece ne yaptım diye soracak olursanız lazanya yaptım. Şu anda fırına attım. Özgür eve geldi. Dışarı kadar çıktık geldik. İşimiz vardı. Ee, bir tane ketçap aldım. Bitmiş çünkü. Onun dışında bugün hiçbir şey çekmedim. İki gündür vlog çek çekemiyorum. Neden bilmiyorum ama çekemiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lazanyam oldu. Çorbam ve salatam. Bugünkü menümüz bu şekilde. Ee, patatesler kızarıyor. Kızardı. Chicken nuggets'lar kızarıyor. Ee, bakalım hemen. Evet, birazdan bunlar da olur. Ve biz yemeğimizi yeriz. Bayağı bir geç oldu dediğim gibi. Ve bugün gerçekten galiba hiçbir şey çekmedim. Bilmiyorum. Duruma bakacağız yani. Hayırlısı artık. Yedik. Ortalığı da toparladım. Gördüğünüz gibi. Bulaşık makinemi de çalıştırdım. Şu an çalışıyor. Bu arada sizden gelen e, çok, yani sizden devamlı gelen çok bir soru var. Onu yanıtlamak istiyorum bu arada. O yüzden de burada ayakta dikiliyorum.
Um, videolarımla ilgili şöyle ki işte videonu neyle çekiyorsun, hangi kamerayla çekiyorsun, statif olarak ne kullanıyorsun, hangi programı kullanıyorsun diye soru soruyorsunuz bana. Şimdi ilk öncelikle size e, kullandığım statifleri göstermek istiyorum. İlk önce şöyle bir koyayım size. Mesela yüksek statif olarak e, bunu ben Amazon'dan ısmarladım. Gayet de memnunum. Bu böyle hem uzuyor hem küçülüyor tezgahın üzerine. Hemen size göstereceğim. Bu daha da uzuyor. Buradan çıkardığınız zaman mesela böyle uzatabiliyorsunuz ve daha da uzuyor. Şimdi hemen küçülteceğim size göstermek için. Bunun fiyatı bu arada on altı euro küsürdü zannediyorum. Amazon'dan ısmarladım dediğim gibi. Ve gayet memnunum. Mesela yemek yaparken üst taraftan çekmek istediğim zaman, yukarı, yukarıdan gözükmesini istediğim zaman genelde bu statifi kullanıyorum. Çünkü gerçekten e, pratik oluyor. Böyle de gördüğünüz gibi küçülüyor ve bu şekilde tezgahın üzerine olmuş oluyor. Gerçekten pratik yani. Bunu tavsiye edebilirim. Fiyatı da hem uygun hem de gerçekten işinize bir şekilde yarıyor. Buradan yumuşatıp burasını şey yapabiliyorsunuz. Buradan oynatabiliyorsunuz. Bu bu şekilde oynuyor buradan şey yaptığınız zaman. Gayet güzel ve pratik, tavsiye edebilirim. Ondan sonra şöyle hemen sizi bu statiften çıkartayım. Ondan sonra şöyle ufak bir tane statifim var. E, tripod mu diyorsunuz, statif mi diyorsunuz bilmiyorum şu an Türkçesi ama e, Almancası tripod, statif. E, bundan kullanıyorum. Bu demirden arkadaşlar. Bunu da Amazon'dan ısmarladım. Bunun fiyatı da beş küsür liraydı. Tam olarak hatırlamıyorum şu anda ama bu da genelde böyle elimde çektiğim zaman bu şekilde tutabilmek için. Yani mesela böyle tuttuğum zaman sizi genelde bunun üzerindesiniz. Çünkü e, elimle tuttuğum zaman ya mikrofonu kapatabiliyorum ya da çok sallayabiliyorum bu şekilde, ya da yamuk oluyor ya da o oluyor ya da bu oluyor. O yüzden bunu da çok seviyorum. Markasını hemen şöyle bir göstereyim. Odaklamıyor şu anda ama markası Polam Photos N beş olarak geçiyor. Bunu da gerçekten seviyorum. Ondan sonra kameramın markası Canon G yedi X arkadaşlar. Ve e, gerçekten çok memnunum. Çok severek kullanıyorum. Bundan yani diğer kanalımı hatırlayanlar büyük bir ihtimalle bilecektir. Bir dakika, işte statife koymam lazım şu anda sizi. Mesela oraya oturacaktım. Um, evet, statifimi gördüğünüz gibi yeni aldım ve size statife koydum. Çünkü böyle konuşurken gayet rahat oluyor. Bir türlü altta kalıyorsunuz. Onun dışında Ee, hangi programı kullandığımı sormuşsunuz. Ha, kameramı anlatıyordum. Kameram dediğim gibi Canon G yedi X ve çok memnunum. Gerçekten kalitesi falan gayet güzel, çekimi güzel. Hatta bir kere yere düşürdüm. Çok şükür hala çalışıyor. Ve e, kameramın bu şekilde şeyi var. Onu bir dahaki videoda göstereceğim size. Yani yukarıdan açabiliyorsunuz. Kendinizi görebiliyorsunuz ekrandan. Şu mesela burası kameraysa üst tarafta da bu tarafta yukarı doğru e, ekranı var. Kendinizle konuşurken görebiliyorsunuz ve tabii ki de bu pratik oluyor. Tabii ki devamlı size bakmaya çalışıyorum ama arada da böyle yukarı baktığımız zaman o da hani çekip çekmediğine dair görmek için. Bir dakika, Metehan kakao istiyor. Kameranın çekip çekmediğine dair tabii ki de arada böyle yukarı bakıyoruz ve mümkün olduğunca sizle göz kontağı kurmaya çalışıyorum. Sizle konuşuyormuş gibi size bakmaya çalışıyorum. Ama arada bir dediğim gibi yukarıda bakabiliyoruz. O yüzden kusuruma bakmayın. Onun dışında hangi programı kullanıyorsun video editinde gibi sorular gelmiş. İşte videoların efektleri falan çok güzel, çok hoşumuza gidiyor diye. Şimdi arkadaşlar ben um, Power Director kullanıyorum. Bu ücretsiz olarak da var ama ücretli olarak da var. Mesela müziklerimi falan devamlı soruyorsunuz. Ve orada mesela müzikler falan da var. Ben ücretli olan versiyonunu kullanıyorum. Ücretsizi kullanmıyorum. Ücre, ücretsiz de ilk öncelikle şu aşağıda ekranda e, kullandığınız video edit programının şu şekilde gördüğünüz gibi bir sürü şeyler var. Kestiğim videolar falan da zaten burada görebiliyorsunuz. Um, dediğim gibi eğer ücretsiz olarak alırsanız aşağı ekranda video programının ismi yazıyor ve bence bu hoş durmuyor. Ve ayrıyetten ücretsiz olanını kullandığınız zaman da şöyle bir durum var. Bütün özelliklerini kullanamıyorsunuz programın. O yüzden de ben ücretli olanı alıyorum. Mesela müziklerim falan genelde oradan oluyor. Ve YouTube'da da telif hakkı oluşmuyor. Çünkü programı komple satın aldığım için. Onun dışında şimdi belki diyeceksiniz kamerayla çekiyorsun, telefondan nasıl yükleme yapıyorsun? Bilgisayarım da var arkadaşlar ama bilgisayardan yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Çünkü bilgisayar bazen aniden kapanı, kapanıyor ve o zaman ben çıldırıyorum ve bütün yaptığım işlem boşa gitmiş oluyor. Bilmiyorum, bu aralar öyle yapıyor. Normalde e, iMovie var benim bilgisayarımda ve iMovie'de bile açıkçası iMovie ile artık video kesmekten de zevk almıyorum açıkçası. O yüzden de onu kullanmıyorum. Çünkü Fazla bir özellik yok iMovie'de. Belirli standart şeyler olduğu için kullanmayı tercih etmiyorum. Mesela bu PowerDirector'da geçişler olsun, işte yazı tipleri olsun vesaire vesaire çok farklı şeyler var. Hatta daha farklı şeyler bile yapabilirsiniz ama onun için tabii ki de zamanınız olması gerekiyor ve biliyorsunuz ki o bende maalesef olmadığı için mümkün olduğunca güzel videolar çıkarmaya çalışıyorum size elimden geldiğince, öyle söyleyeyim. Onu da şu şekilde yapıyorum. Böyle bir hoppa, düştü. Şöyle bir adaptörüm var. Hatta şu tarafı kırıldı bile. Markası Hama'nın ve ben bunu MediaMarkt'tan aldım. Gördüğünüz gibi bu tarafı telefona takılıyor. İki tane S D kartım var kameraya ait. Bir tanesi on altılık. Mesela bu şu anda on altılık. Şu anda çektiğim de içerisinde olan da otuz ikilik olan. Ve um, videoyu çektikten sonra kameramdan kartı çıkartıyorum. Buna takıyorum. Ve bir daha telefonuma geçiriyorum dediğim gibi. O yüzden de telefonumun hafıza kartını e, yükseltmem lazım. Çünkü bazen çektiğim videolar çok oluyor ve bu sefer hafızası çabuk doluyor. Videoyu yükleyemiyorum o yüzden. Yani böyle yapıyorum. Başka ne soru gelmişti? Yani videolarımı bu şekilde düzenliyorum arkadaşlar. Ee, ve dediğim gibi e, mümkün olduğunca sizlere güzel ve farklı şeyler sunmaya çalışıyorum açıkçası. Onun dışında bir de bu aralar Instagram'dan ve yorumlara çok gelen sorulardan bir tanesi de YouTube'dan para kazanıyor musun diye. Arkadaşlar şöyle cevap vermek istiyorum. Bu konu hakkında bir detaylı bir video yapacağım. Ama şöyle söyleyeyim, dediğim gibi benim daha önce de bir kanalım vardı ve ben o kanalı kapattım. O yüzden YouTube'dan para kazanıyordum. Şu anda daha bu kanaldan para kazanmadım. Reklamlarım açıldı sizin sayenizle, sizin desteklerinizle reklamlarım açıldı. Para kazanmaya başladım ama bu kanaldan daha para almaya başlamadım. Onu öyle söyleyeyim. Bakalım, daha şifrem falan da gelmedi. Şifrem falan da gelsin. Zaten sizlerle detaylı bir video çekmek istiyorum dediğim gibi. Ve um, yani onun dışında bir de şöyle bir soru devamlı geliyor. Um, yani işte YouTube'a nasıl başladın? İşte YouTube yapmak e, yaparken seninle dalga geçtiler mi vesaire. Arkadaşlar YouTube'a nasıl başladım? Ben Mete'ye hamileydim ve evde kaldım. Mete bir senedir hemen hemen anaokuluna gidiyor ve ben ondan önce iş bulamadım. Mete'den dolayı, çünkü kreşe veremedim. Her yer doluydu. Ben de can sıkıntısından çalışmaya insan, alışık bir insan olduğum için dedim ki YouTube yapayım. Yani çok YouTube izliyordum ve ben de yapabilirim diye düşündüm. Ha, para amaçlı başlamadım. Ee, ve hobi olarak başladım can sıkıntısından ve bu böyle ilerledi. Ve daha sonrasında da para kazanmaya başladım dediğim gibi diğer kanaldan.
Ve böyle de devam ediyor. Çok yüksek rakamlar kazanmadım diğer kanalda, öyle söyleyeyim. Bu kanal ne olur bilemem. Bununla ilgili detaylı bir video dediğim gibi çekeceğim şifrem geldikten sonra. Onun dışında benimle dalga geçtiler mi arkadaşlar? Kimin ne dediğini artık ben umursamıyorum. O yaşları geçtiğimi düşünüyorum. Çünkü beni ne mutlu ediyorsa ben onu yapıyorum bu saatten sonra. Çünkü e, gerçekten bana kimse e, yediğimi, içtiğimi vesairemi önüme koymuyor. Ve o yüzden de bana kimse karışma hakkına sahip değil. Sizle dalga geçenlerse sizi kıskanan insanlardır devamlı. Bunu da bir kenara yazın. Ya da sizle alıp veremeyen insanlar sizi daha çok, sizin arkanızdan daha çok konuşurlar kıskançlıklarından ve fesatlıklarından diye düşünüyorum. Her neyse, şimdi ben çok konuştuğumu da düşünüyorum. O yüzden bugün ne çektim ne çekmedim hiçbir fikrim yok. Umuyorum ki yine de beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Ben burada bu videoyu kapatıyorum. Yarın inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.